Yunanistan'ın Rodos adasındaki orman yangınları günlerdir devam ediyor. Yangınları söndürmek için yoğun çaba harcanırken yaklaşık 20 bin kişi tehlikeli bölgeden tahliye edildi. Ancak sıcaklıkların 45 dereceye kadar yükselmesi ve sert rüzgar tehlikeyi artırıyor. Rodoslular tekneleriyle binlerce insanı güvenli kıyılara ulaştırmak için sahil güvenlik ekiplerine destek oldu. Yunan yetkililer bunu ülke tarihinin en büyük tahliye operasyonlarından biri olarak niteledi. Tahliye edilmeyenler güvenlikleri için okullar, spor salonları gibi yerlerde kaldı. Rodos uzun kumsallarıyla ilgi çeken turistik bir bölge. Ada ayrıca 100 binden fazla kişiye ev sahipliği de yapıyor. Yunanistan'ın diğer bölgelerindeki itfaiye görevlileri başkent Atina'nın kuzeyi ve batısında son dönemde yangınlarla mücadele etti. Aşırı sıcaklar bu yangınları daha tehlikeli hale getiriyor. Uzmanlar bunun artık yeni normal olabileceğini belirtiyor.
These events will continue to grow in intensity and the world needs to prepare for more intense heat waves.
Bu olayların yoğunluğu artacak ve dünya daha sıcak hava dalgalarına hazır olmalı.
The recently declared El Nino is only expected to amplify the occurrence of excessive heat events.
El Niño'nun aşırı sıcak hava olaylarını arttırması bekleniyor. İnsan sağlığı ve insanların yaşam tarzları üzerinde önemli etkileri olacağından endişeliyim.
So we're in a bit of a ride, I'm afraid.
Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Yönetimi'ne göre El Nino sıcak okyanus sularının yeryüzü koşullarında ve sıcaklıklarda önemli değişimlere neden olabileceğini kaydeden iklim modeli. Atina yakınlarında ve Rodos'taki yangınlar Yunan yetkililerin söndürmeye çalıştığı çok sayıda yangından sadece bazıları. Özlem Tınaz, VOA Türkçe.